Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz kefaretlerin önemi. Bir kardeşimiz kefaretlerden bahset hocam. Kefaret nedir? Bundan bahset dediği için kefaretlerin önemini anlatma gereği duydum. Kefaret ödeme demektir. Yani ödeme, karşılığı, cezası, kısası, ödemesi. Yani bir kişiye borcunuz var. Borcunu ödediğinizde borcunuz bitecektir. Ve o borçtan ne olmuş olacaksınız? Kurtulmuş olacaksınız, değil mi? Birisi hapis oldu diyelim ki cezası 7 gün. 7 gün cezası tamamlandığı zaman ne oldu? Oradan çıkmış oldu. Yani onun kefaretini ödediği için, cezası bittiği için çıkmış oldu gibi. Bu İslam'da da bazı şeylerin kefaretleri vardır. Bizler bunların fıkha uygun olan kısımlarını, yani fıkıhtaki anlatılan kısımlarını, şer'i hükümlere göre olanları, zekatın verilmesi gibi, adağın kesilmesi gibi veya işte namazın borcunun ödenmesi gibi bu maddelerin birebir yerine getiririz. Bu kefaretlerdir. Artı bir de soydan gelenler vardır. Soydan gelenlerin ki yaptığımız kefaretler de birer çabalamadır. Allah'ın rızasını kazanmak için yaptığımız çabalamalardır arkadaşlar. Yani mesela soydan bir yetime zulmedildiyse biz o bir yetimi sevindirerekten ya da yetimleri sevindirerekten bu belanın kalkmasına çabalarız. Soydan birinin boşanmasına sebep olunduysa bir yeni evlenen bir çifte yardım ederek o evlilik üzere olan belanın kalkmasına çabalarız. Yani tövbe iki kanatlı demiştik ya. Birinci kanadı tövbe etmektir. Pişmanım ya Rabbi demektir. İkinci kanadı kefarettir. Belanın inmesine sebep olan hangi günahlar ise onların tespiti yapılır, onun tövbesi yaptırılır ve o kefaret verdirilir. Böylelikle günah ile üzerimizde bulunan bela kalkar arkadaşlar. Kefaret bir bedenin ruhu gibi düşünün. Yani eskiden şöyle derlerdi, hatırlar mısınız? Can çıkar, huy çıkmaz. Yani aslında öyle değil. Biz bunu bu ilimden sonra anladık ki can çıkmadan huy da çıkarmış. Yani insanlar kefaretlerini verdiklerinde ve o pis ahlaklı varlık vücudu terk ettiği zaman insanın ahlakı da ne oluyor? Değişebiliyor. Hayatı ne oluyor? Değişebiliyor. Vücudundaki rahatsızlık ne oluyor? Gidebiliyor. Kefaretler o yüzden önemlidir. Her bir günah için ayrı ayrı kefaretler vardır. Bir de ayrıyeten soydan gelenler için ayrı ayrı kefaret ve çabalamalar vardır. Biz bunların kendi ilmimize tasarlayıp hangilerini yaptırdığımızda o belanın kalktığını tespit ediyoruz. Ama ve lakin en önemlilerinden bir tanesi de şudur arkadaşlar. Bizler bu ilimde kefaretleri yerine getirirken çıkarcılık ve menfaatçilik yapmamak evladır. Biz yapacağımız şeyi sadece Allah için yapmalıyız.
Yani bir zekat da verirken, bir adak da keserken, bir tövbeyi yaparken veya bir kefaret yerine getirirken hastalığım geçsin diye değil, üzerimdeki musallat gitsin diye değil. Ya da işte şu işim olsun da yerine gelsin de ben o zaman daha iyi olurum, daha iyi hissederim diye değil. Bizler yaptığımız her işi, her hareketi sadece Allah için yapmalıyız. Bu ihlasın göstergesidir. Bunda da gösteriş yapmamak evladır. Evet, hüddamdan bahsedelim. Hüddam nedir? Var ya da hüddam edinmek için bazı zikirler yaparlar. Hatta internette bazı dualar yayınlarlar. Bunu hüddam olsun diye, bunu okuyun, şunu okuyun diye. Aslında içinde küfür sözleri geçer onların. Bunu okuduğu zaman ya da hüddamım olsun diye iyi bir şey bile okusa ne olmuş oldu? Niyetinin kötülüğü, niyetinin yani bir şeytanın arkadaş olmak çabası kişinin, tamam mı? O insanda neye sebep oluyor biliyor musunuz? Çarpılmasına sebep oluyor. Allah için değil, hüddamı için zikir çekiyor falan, namaz kılıyor, kurban kesiyor, bilmem ne yapıyor. Böylelikle ne yapmış oluyor? Şeytana kapı açmış oluyor. Hüddam Müslüman bir cindir, bir cin padişahıdır diye bir şeyler söylüyorlar. Ben onlara şunu söylüyorum, yemezler. Yemezler yani. Bir Müslüman cin insanla asla konuşmaz. Siz onları görmeyeceksiniz buyurdu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Onlar Müslüman, onlar bazı erkek cinlerden yardım aldılar. Onlar da onların azgınlığını arttırdı Allah buyurdu. Yani insanlarla konuşması nedir? Yasaktır. Gelen şeytandır. Çok da güzel Müslüman rolü yapar. Yani sen işte iyi bir insansın. Sen bir ayetel kürsü oku, şunları oku sana iyi gelir falan diye birkaç tane iyi şeyi söyler. Onun arkasından sana güzel tiyatrolar hazırlar ve seni yanlışa sevk eder, muska takmaya, büyü yaptılar yalanına, iftiraya sevk eder ve senin akıbetini kötüye götürmeye çalışır ve vücuduna gitgide yerleşir arkadaşlar. O yüzden hüddamı olan insanlardan, hüddamım var diyen insanlardan özellikle uzak durmanızı tavsiye ediyorum. Hüddam bildiğiniz şeytandır arkadaşlar. Uzak durun. Allah'ın izniyle bize Allah yeter.